Vatandaş Meclisi bugün Samsun'un İlkadım ilçesinde Zeytinlik Mahallesi'nde, biliyorsunuz Zeytinlik Mahallesi'nde kentsel dönüşüm projesiyle ilgili sıkıntılar, sorunlar var. Vatandaşlar altı kat plana göre yapılacak olan kentsel dönüşüme itiraz ediyorlar. Ve bizler de Vatandaş Meclisi programı olarak bugün burada vatandaşlarımızı dinlemeye geldik. Bakalım bizlere neler aktaracaklar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Samsun'un uydu kanalı Kanal S'den geliyoruz. Vatandaş Meclisi programımızın ismi Zeytinlik, Kadıköy ve Anadolu mahallelerinin kentsel dönüşüm projesiyle ilgili bir süreç var. Bu konuda sizler ne düşünüyorsunuz Zeytinlik Mahallesi sakinleri olarak? Ne yapılacak? Projeden bilgi sahibi misiniz? O konuda sizlerle konuşmaya, sizlerin bu konuyla ilgili düşüncelerini almaya geldik. Evet, ne dersiniz?
Hoş geldin tekrar. E biz şu anda bilmiyoruz ne, bize bir netice verilmedi. Yani ne yapacağımızı da bilmiyoruz yani. Tamam bunlar çıkarttılar altı kat diyorlar ama bize menfaat ne, zarar ne? Biz onu bilmemiz lazım. Veyahut da burada buraya sorumlu kişiler normalde gelmesi lazım buraya. Bize bilgi vermesi lazım. Biz bunu bilmiyoruz. Bir şey de söyleyemiyoruz yani. Başka bir şey diyemiyorum yani.
Ee, bildiğimiz kadarıyla altı kat üzerine yapılacak bir proje. Ee, iki bin yedi yüz hanenin de bu projede mağdur olacağı söyleniyor.
Evet. Onu, onu biliyoruz, duyduk onu biz ama bize kesin bir şey de, denmedi yani. Yani ne, netice ne olacak, ne olmayacak bilmiyoruz yani. Biz onu öğrenmek istiyoruz şu an. Mesela büyüklerimizin gelmesi lazım buraya. Güzelce. Bize anlatması lazım. Nasıl yapacak, nasıl edecek. Bize menfaatine, zararı ne, karı ne, bunu bilmemiz lazım. Biz de karşı değiliz yani kentsel dönüşümüze. Ama bize netice versinler bize. Güzel, düzgün şekilde.
Evet, merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Na- Hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz?
Allah razı olsun. Canımız sağ, sizi sormalı.
Vallahi biz de çok iyiyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Samsun'umuzun uydu kanalı Kanal S'den geliyoruz. Programımızın ismi Vatandaş Meclisi ve bugün burada Kanal S ekibi olarak, Vatandaş Meclisi programı olarak Kadıköy, Anadolu Mahallesi ve Zeytinlik mahallelerinde gündem olan kentsel dönüşüm projesiyle ilgili sizlerin e, düşüncelerini almaya geldik. Evet, e, ne diyorsunuz?
Hoş geldiniz, safa geldiniz. Kardeşlik, şimdi biz devlete karşı gelemeyiz. Öyle değil mi? He. Bize aynı gelsin, herkese aynı yerden versin. Aynı mahallemizden, aynı evimizin yerinden bize yerimizi versinler. Tamam mı? Yani bizi mağdur etmesinler. Şey yapacağımız yok. Yapsak da ne yapacağız? Hiç bir şey yapamayız ki. He. İnşallah iyi olur yani. İnşallah vatandaşı incitmeden, ağlatmadan hakkımızı verirse bir şey diyemez. Ne diyelim?
He, altı kata bir karşı geldik ama encümenden red geldi burada. He, daha sonu ne olacağını bilmiyoruz yani. İnşallah iyi olur.
Peki e, iki bin yedi yüz hanenin bu projede olmayacağı söyleniyor.
Neden mi?
Yani e, komşularınız, tanıdıklarınız bu projeden iki bin yedi yüz kişi faydalanamayacak. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Vallahi biz şimdi komşularımızdan bizi ayırmasınlar. Komşularımızı seviyoruz. Hep kimseye müdahale etmiyor.
Kimseyi de mağdur etmesinler.
Hep bize aynı, hep bir yerden versinler bize. Biz komşularımızı çok seviyoruz. Evet, biz tam on üç yaşında geldim, yetmiş beş yaşındayım. Komşularımızdan ayrılmak istemiyoruz. Aynı memleketim, aynı yerimizden versinler bize. Artık ne verirse bilmiyoruz abi. Ne vereceğini de bilmiyoruz. He.
Peki siz neler söylemek istersiniz bu konuda? E, kentsel dönüşüm e, süreci başladı ve e, siz de duyduğunuz, biraz önce söyledik, iki bin yedi yüz hane bu projenin dışında kalacak. Mevcut plana göre altı kat üzerinden Zeytinlik Mahallesi'nde bu plan uygulanacak. Siz neler söylemek istersiniz? E, konuyla ilgili tam e, detaylı bilginiz var mı?
Konuyla ilgili bilgimiz yok da yalnız kimseye de mağdur etmemeleri lazım. Mesela üstte bizim üst sokakta oraya on iki kat ve on bir kat vermişler. Buraya altı kat. Tabii bu şekilde öyle oldu mu mağdur olacak tabii bu millet. Bizim düşüncemiz kimseye mağdur etmesinler. Herkes olduğu gibi yerine kalsın. Mesela yerimizde gitmek istemiyoruz. Biz onu düşünüyoruz. Başka bir şey diyeceğimiz yok işte. Önemli olan mağdur olmamak. Kimseyi mağdur etmesinler yani.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz mahallemize.
Hoş bulduk. Samsun'un uydu kanalı Kanal S'den geliyoruz. Zeytinlik Mahallesi, Anadolu Kadıköy mahallelerinin kentsel dönüşüm projesiyle ilgili yaşanan sorunla ilgili vatandaşlarımızın sokakta
Evet. Maalesef, maalesef geçenlerde de hep beraberdik aşağıda meclis komisyonunda encümen kararı bize rağmen çıkarttılar.
düşüncelerini almaya geldik.
Biz e, kentsel dönüşüme karşı değiliz. Fakat mahallemizi ikiye bölmelerine karşıyız. Bir de bizi mağdur edeceklerine karşıyız. Biz de mahallemizde kentsel dönüşüm yapılmasını ve güzel ortamlarda yaşamasını çok istiyoruz. Fakat mahallemiz şu yukarıda Zeytinlik Camisi'nin üst tarafında, Odabaşoğlu tarafı emsal dört on bir kat vermelerine rağmen bu tarafı, yani Anadolu Mahallesi tarafına emsal iki altı kat olmasına biz karşıyız. Onun için biz buralardan mağdur olacağımız için o gün mahalle sakinleriyle beraber de encümen toplantısına gittik. Sağ olsun orada işte e, siyasi partilerin bazı görevli arkadaşlar bize destek olmalarına rağmen e, Büyükşehir Belediye Başkanı bizi hiç muhatap almıyor. Biz Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Demir'i mahallemize çok davet ettik. Fakat biz seçmen olarak bizi burada sahipsiz bıraktılar. Biz kime gideceğiz bu mahalle sakinleri olarak mahallemizdeki bu mağduriyeti gidermek için?
Ha, bu sonuna kadar nereye kadar gidecekse e, biz hukuki süreci de başlatacağız. E, hakkımızı arayacağız yani.
Selamünaleyküm amca.
Aleykümselam.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, çok çok teşekkürler. İyiyiz Allah'a şükür. Bir...
Samsun'umuzun uydu kanalı Kanal S'den geliyoruz. Vatandaş Meclisi programımızın ismi Zeytinlik Mahallesi'ndeyiz. Kentsel dönüşüm ile ilgili biraz sorunlar var galiba. Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Sağ olun, çok çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bizim bizim mahallemizin bizim mahallemizin yarısı imarlı, yarısı imarsız. Şimdi bize mesela atıyorum altı yedi kattan aşağı olmamak üzere imar versinler. Gücü yeten kendi yapsın, gücü yetmeyen müteahhite versin. Şimdi bu TOKİ falan girdiği zaman vatandaş mağdur olur. Ben öyle görüyorum. Mesela bizim mahallemizde imarsız olup da böyle standartlara uygun binalar da var. Bun, bunlar da göz önüne alınmalı. Benim diyeceklerim bu kadar.
Bir mağduriyet olacak mı bu plana göre?
Bilemiyorum, olmaması lazım.
Yani mağduriyet olmasın istiyoruz diyorsun.
O, o mağduriyet olmasın. Vatandaş gücü yeten kendi yapsın, gücü yetmeyen müteahhite versin. Bu, bu kadar basit. Benim görüşüm. Fazla da şeye e, e, sürüncemede bırakmaya, fazla da fazla lafa da gerek görmüyorum. Siz, siz Kanal S'den mi geliyorsunuz?
Evet, Kanal S'den, Samsun'umuzun uydu kanalı Kanal S'den geliyoruz.
Ha, faaliyete geçti mi?
Tabii ki yayınlarımız devam ediyor şu anda.
Ha, iki bin, iki bin on dokuz iki Ekim'de ben orada şey yaptım, sahneye çıktım. Türkü okudum.
Vallahi o zaman sesiniz güzel o zaman.
İdare eder biraz. Halk türkülerine biraz meraklıyım. Yani.
E bize bir türkü okuyun o zaman.
Nesini söyleyeyim canım efendim, nesini söyleyeyim canım efendim, gayrı düzen tutmaz telimiz bizim, telimiz bizim. Arzu hal eylesem yar yar deftere sığmaz, omuzdan kesilmiş kolumuz bizim. Tahsildar da çıkmış köyler gezer, tahsildar da çıkmış köyleri gezer, elinde kamçısı Fakiri ezer, yokluğu yoksulu ezer. Döşeği yorganı mezatta gezer. Börülce çorbası balımız bizim. Evet, sağ, sağ olun, teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Eyvallah, sağ olasın amcacığım.
Oldu. Siz de sağ olun, iyi günler, kolay gelin.
Hayırlı günleriniz olsun, sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Başta sizlere çok teşekkür ediyorum böyle bir program oluşturduğunuz için. Ama mahallemizi bu duruma bizim belediyelerimiz getirdi. Kaç sene? elli sene önce bir tane örnek. Örneğin ben burada beş katlı ev yapmışım. Komşudaki eve elektrik su verilmese ben o evi yapmazdım. Yani bizi bu duruma devlet düşürdü veya o günkü belediyeler düşürdü. Bugünse bizi her yönüyle büyük ihtimal mağdur edecekler. Buradaki herkesin evi belki çok bakımlı değil ama herkesin evi kendi için bir villa, müstakil bir ev. Apartman dairelerini ben biliyorum. İsteyerek de durmak istemem. Ne diyeyim? Tek arzum mümkünse biz vatandaşlar çok fazla mağdur etmesinler. Bunun için yapacaklar tek şey ilçin ana yolları belirleyecekler, yollar açacaklar. Belli bir oranda yükseklik verecekler. Vatandaş mağdur olmamak kaydıyla. Bunu devletten bekliyoruz. Başka diyeceğim bir şey yok.
Kolay gelsin.
Sağ olasınız abicim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Samsun'umuzun uydu kanalı Kanal S'den geliyoruz. Programımızın ismi Vatandaş Meclisi. Kadıköy, Zeytinlik ve Anadolu mahallelerinde yaşanan kentsel dönüşüm projesiyle ilgili sıkıntıyla alakalı olarak vatandaşlarımızı dinlemeye geldik Zeytinlik Mahallesi'ne. Evet, sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Abicim, kentsel dönüşüme biz karşı değiliz ama şöyle bir durum var, yani mahalleyi ikiye ayırdılar. Yani bu mahalleye on bir kat verirken bu mahalleye altı kat veriliyor. Biz de bunun için e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Mustafa Demir'i mahallemize davet ediyoruz yani halk olarak. Yani bu konuda bize bir açıklama yapmasını öngörüyoruz yani. Mahallemiz güzel bir yer, hem merkeze yakın, hem e, e, eskiden burası zeytinlikti zaten, zeytin ağaçları vardı, yeşillik alan. E, dediğiniz gibi karşısı Kadıköy, hani park olan, yani buraya gençlik parkı da olabilir, yani sosyal faaliyet de olabilir. Yani mahalleyi Samsun'da kötü alınıyor yani Zeytinlik Mahallesi, ama Zeytinlik Mahallesi şu an çok düzgün bir mahallelerden biri yani. Ama dediğim gibi yani bu karşı tarafı on bir kat verip de buraya niye altı kat veriliyor? Biz onun öğrenmek istiyoruz yani. Kentsel dönüşe karşı değiliz yani biz. Bunun için Mustafa Demir'i davet ediyoruz yani mahallemize gelsin yani, bize bununla bir açıklama yapsın yani.
Yani mağduriyet olmasın.
Mağduriyet, mağduriyet olmasın. Şimdi şöyle, niye mağdur olmasın abi? Burada mesela üç kat daire var, beş kardeşler. Mesela burada üç katı aldıktan sonra bir kat verecekler.
Çünkü günümüz şartlarında da daireler çok pahalı. Mesela burada şimdi sıfırdan bir daire yaptığın zaman en düşük bir trilyon olacak abi. Yani bir milyon civarında olacak. Ve bu üç kardeş bu parayı nasıl bölecekler kendi arasında? Yani bu daireyi kim kalacak mesela? Şimdi şöyle de bir şey var yani mesela yüz metrekaresi olanın mesela altmış metre kalıyor. kırk metrekaresi belediyeye kalıyor yani. Bu yüzden de yani e, şimdi bir de bu daire yapıldıktan sonra biz bu dairelerin kredisini nasıl ödeyeceğiz yani? Zaten yani iş durumları kritik. En düşük asgari ücret zaten dört milyar iki yüz elli, bir de emekli iki bin beş yüz lira. Yani bunu nasıl ödeyeceğiz bu krediyi? Bize bununla bir açıklama yapsınlar gelip de mahallemize. Söyleyeceklerim bu kadar abicim.
Peki teşekkür ediyoruz. Devam edelim. Efendim merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Samsun'umuzun uydu kanalı Kanal S'den geliyoruz. Programımızın ismi Vatandaş Meclisi. Ben Haydar Öztürk. Kentsel dönüşüm projesiyle ilgili Zeytinlik, Kadıköy ve Anadolu mahallelerinde yaşayan vatandaşların sıkıntıları var. Mağduriyet yaşayacağız diyorlar. Biz de bugün buraya Zeytinlik Mahallesi'ne sizleri dinlemeye geldik. Bir mağduriyet olacak mı olmayacak mı sizlerin görüşlerini almaya geldik. Evet, siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, evvela hoş geldiniz. Ee, güzel bir konuya değinmişsiniz. Bu gerçekten vatandaşın kanayan bir yarası. Ben şöyle söyleyeyim, ben emekliyim. Ee, iki bin beş yüz lira maaş alıyorum. Ben devletime, özellikle Cumhurbaşkanıma, meclise soruyorum. Belediye başkanlarını falan geçiyorum zaten. Bunlar e, onların şeyi altına çalışıyorlar. Ee, soruyorum, iki bin beş yüz lira maaş alıyorum, ben burada oturuyorum. Beni buradan çıkarttın. Ne vereceksin bana?
Öncelikle e, konuştuklarımızı yayınlayacağınıza inanıyoruz. E, yayınlayacaksanız konuşalım.
Tabii ki, ne demek, buyurun.
Evet. Tabii ki kentsel dönüşüm bizim de e, mahalle olarak beklediğimiz e, bir proje. Yalnız bu proje yapılırken e, tabii burada insanların e, mağduriyetiyle alakalı e, insanları bilgilendirme konusunda hiçbir e, bir şey olmadı. E, genel bir bilgilendirme olmadı. E, tabii ki bizim e, son meclis komisyonunda e, çıkan karara mahalleli olarak itiraz etmiştik. E, çünkü burada eşemseller var. E, e, aynı bölgede e, on bir kat e, bina var, e, on kat bina var, dokuz kat bina var. E, akabinde şeyde e, Canik Belediyesi'nde e, kentsel dönüşümde e, bütün her yere dokuz kat, on kat e, kat verildi. E, bizim buraya nedense e, altı kat verildi. Tabii ki burada E, biz de istiyoruz mahallemizin bir düzene girmesini, e, tertipli, düzenli, e, kentsel dönüşümün mahalle olarak bize çok büyük faydasının olacağına biz inanıyoruz. E, gönülden de istiyoruz, biz yıkılmasını da demiyoruz ama bunu yaparken de e, tabii buradaki mahalleyi düşünmek lazım. Buradaki insanları, buradaki insanların hemen hemen birçoğu yüzde, yüzde doksanı e, yaklaşık burada kırk, en azı kırk seneden beri oturuyor. Ben elli beş yaşındayım. elli beş senedir bu mahallede doğdum, bu mahallede büyüdüm ve bu mahalleyi biz terk etmedik. Ama e, öyle bir pozisyon geliyor ki yani yarın bu burada kentsel dönüşüme döndüğü zaman, e, bu binalar yıkıldığı zaman e, ben şuna inanıyorum, tamam mı? E, burada yeri olanlar, evi olanlar buradan en ufak nasiplenemeyecek. E, bizim yerlerimiz, bizim e, binalarımız acaba kimlere peşkeş çekilecek? Altı kat. Burada çünkü en fazla e, arsası olan yüz metre, yüz on metre, elli metre, altmış metre. E, bu da imara girdiği zaman bu yarı yarıya düşecek. E, kime ne verecekler burada? E, insanları borçlandıracaklar. Borçlandıran insanlar bu paraları nasıl ödeyecek? Ödeyebilecek güçleri var mı? Bir bina, bu binaların yüzde sekseni aile binaları. E, bir binada e, baba duruyor, üstünde oğlu duruyor, altında oğlu duruyor. Tamam mı? Yani e, biz burada istedik. E, özellikle me- belediye e, komisyonundan çıkan karara, biz şey mecliste çıkan karara itiraz ettik. Komisyon bizim itirazımızı reddetti.
Selamünaleyküm. Cümleden selamünaleyküm. Merhabalar. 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 Selamünaleyküm. Ee, sizi tanıyarak başlayalım.
Ben Niyazi Yılmaz. Vallahi haksızlıklar var. Ama bilgilendirme yok, bir şey yok. Sen kendi kafana göre gel, projeni çiz, şeyini çiz. Bir taraf imar, bitişik imar, bitişik imar yok. Bu nasıl oluyor? Biz bir türlü çözemedik. Ama bu işlere en iyisini bizim hocamız Ali bilir. Yani çözemedik yani bu nasıl olacak.
Yani projeyle ilgili bizi bilgilendirsinler mi?
Böyle bilgi yok. Bize bilgi milgi hiçbir şey vermiyor.
Yani bilgilendirsinler mi diyorsunuz?
Tabii, tabii. Gelecekle bildirecekler de bunu bu nasıl olacak diyerek. Ama hiçbir bilgimiz yok. Kendi kafalarına.
Sizin e, Zeytinlik Mahallesi'nde burada bir eviniz var mı?
Ben ben Anadolu Mahallesi'ndeyim. Fark etmiyor. Aynısı. Bir üstteki sokak.
Anadolu Mahallesi'nde de aynı sorun var.
Aynı sorun. Değişen bir şey yok. Ne diyeyim bak şimdi. Yolun hemen altında iki tane e Anadolu Mahalle.
Kadıköy, Zeytinlik, Anadolu. Üçünde de aynı sıkıntı.
Evet. Üçü, üçü de aynı sıkıntı. Bitişik. iki tane evimde imar verildi. Duvar duvara benim evimde imar yok. Verilmedi. Bu nasıl oluyor? Neden verilmedi? Neden bize söylemediler imar yok diyerek, bir şey yok diyerek? Yani hiç bilgilendirme yok.
Biz muhtara gidip soruyoruz. Muhtar haberimiz yok. Yani kime neyi soracağımızı bilmiyoruz yani.
Anladım. Peki teşekkür ediyoruz. Evet, e, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Hayrettin Arslanoğlu. kırk senedir bu mahalledeyim ben. Bizim de bizim daire bitişiklerde de dediği gibi proje bir şey yok bizimkinde, imar var. Ama bize ne verecekler kimsenin bir şey açıkladığı yok. Biz de bilmiyoruz. Açıklama da yapılmıyor. Ne olacak bilmiyoruz. Abi, kör körüne bekliyoruz.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Hüseyin Ulusoy. elli seneden beri doğma büyüme bu mahalledeyiz. Yani haksızlıklar çok. Yani buradaki insanların zaten şeyi belli. Çoğu da emekli, asgari ücretten geçinen insanlar. Bir evi var şimdi, evini de yıkacak. Ne kalacak yani geriye ne kalacak? Adam yememiş içmemiş bir ev yaptırmış, onu da yıkacak, hadi borçlandıracak. Borcu nasıl ödeyecek? Ali Hoca gerekeni söyledi zaten, ben dinledim demin. Yani mağduruz yani, bunu en azından bir yedi kat yapsalar da borcu biraz daha az olsa. Yani bu kadar.
Evet, e, genel kanaat bir mağduriyet oluşacağı yönünde. E, sizler neler söylemek istersiniz? Ben şöyle bir e, kalkayım size uzanabilmek için. Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Ünal Karosmanoğlu. E, yetmişten beri yani çocukluğumuz bu mahallede geçti. Kentsel dönüşümü mahalle olarak istiyoruz biz. Mağduriyet yaşamayacak şeyde, iyi bir ortamda çocuklarımızın, torunlarımızın daha iyi bir ortamda oyun oynamalarını istiyoruz. Ama e, verilen imar, altı kata imarda veyahut da on kata imarda, diyelim ki on kat verdiler imarda on kat. Hak sahiplerine ne verilecek? Hak sahiplerine nasıl bir açıklama yapılacak? on katta hak sahiplerinin mağduriyeti giderilecek mi? Yani açıklama yok bu yönde.
Dur, gel, geleceğim yanınıza.
E, Emsal iki diye geçiyor. Burada ne verilecek hak sahiplerine? Diyelim ki altı kat bozuldu, on kat projede. Daha ortada bir şey yok. İtirazla on kata verildi. on kattan sonra hak sahiplerine verilecek. Değişen ne olacak? Yetkili bir ağızdan bir şey duyduğumuz yok. Tabii ki Sait Bey, ilk e, Zeytinlik, Anadolu hep çarpık kentleşme. Yani o, iyi bir ortamda değiliz yani yaşam alanlarına baktığın zaman hep varoş bölgesindeyiz. Zaten ana yoldan üstü varoş diye görüntü olarak. Yani çok şeylerin değişeceği hem fikirdeyiz mahalleli olarak. Her türlü alanda, her türlü ortamda değişecek ama sonuçta e, geliri seviyesi belli olan orta direk insanlarız geçimi. Mağduriyetimiz nasıl karşılanacak? Eğer de daire verilirse birebir nasıl bir ödemelerimiz olacak?
Bu konulara hiç girilmedi daha. Ama resmiyette ne dediler? Altı kata imarlaştı. Biz mağduriyetimiz nasıl giderilecek, nasıl bir dağıtım olacak veya da hak sahiplerine nasıl birebir mi verilecek, borçlar nasıl olacak, buradan başka yer mi gösterilecek? Bu konularda bir açıklama bekliyoruz yetkililerden yani.
Borçlansa nasıl? Borçlansa nasıl ödeyecek ki ya?
Borçlansa da zaten ödeme gücümüz belli bizim yani.
Yok yani.
Gelir seviyemiz belli yani.
Yani.
Burada oturan insanlar dört katlı beş katlı evde babası emekli, kendileri de çalışan aileler çalışıyor yani. Burada şimdi mesela oturanlar, bu insanlara nasıl bir şekilde ödeme şekli olacak veya e, kaç kat verilecek veya bu insanlar burada oturabilecek mi? En önemlisi bu yani. Bu insanlar buradan daire alabilecek mi? Bir buçuk milyon dendiği zaman şimdi dairenin fiyatı, bu emekli maaşıyla geçinen insanlar buradan daire alabilecek mi? Ödeyebilecek mi bunları veya nasıl olacak yani? Hiçbir açıklama yapılmadı. Veya kaç kat, altı kata kesin onaylandı mı meclisten? Hiç kimseye bir bildiri falan dağıtılmadı. Muhtar bir iki sefer caminin altında konuşma yaptı. Ondan başka bir bilgi yok yani. Buradaki insanların gelir düzeyi belli. Çalışanların gelir düzeyi belli. Zaten eee, çok kişi de yani imkanı iyi olanlar zaten mahalleyi terk etti. Gitti Atakum'a, ne bileyim Kışla Mahallesi'ne. Durumu iyi olan, gelir düzeyi iyi olan insanlar terk etti zaten. Burada olan insanlar da işte babasından kalma evde oturuyorlar. Onların da bir yere imkanı olsa onlar da taşınıp giderler belki. Hani hep eski binalar zaten. Siz de görmüşsünüzdür. Çekim yaptınız mı mahalleyi bilmiyorum da. Ee, nasıl olacak? Yetkililerden açıklama bekliyoruz. Başka söyleyeceğim bir şey yok.